Evet, Çabamız Olsun Biraz, Geleceğe Kalsın Miras adlı programımızın bu defaki konuğu aslen Hacı Derviş Mahallesi'nden olup Heykete Mahallesi'nde ikamet eden Mevlüt İnal. Mevlüt İnal amcayla yapacağımız sohbet e, neticesinde onun bize vereceği bilgileri e, gelecek nesile aktarma şansını yakalayacağız. E, evini açarak bizleri misafir eden e, ve güler yüzlü ve tatlı dilli bir amca olarak gördüğümüz Mevlüt İnal'la olan e, sohbetimize başlıyoruz efendim. Mevlüt amca, e, nerede doğdunuz? E, hangi aileye mensupsunuz? Bize kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Peki, çok teşekkürler. Anlatıyorum. Ben Hacı Derviş Mahallesi'nde üç kardeşler denilen Tevfik, Mehmet, Abdurrahman kardeşlerden Abdurrahman İnal'ın oğluyum. bin dokuz yüz kırk birde doğdum. Ve ondan sonra hayatım babamla beraber, babam bir ayakkabıcı, aynen de tabakçıydı. Çarşıda eski buğday pazarının karşısında bunlar e, ayakkabı dikerler. Ve ben de o anda onların yanında çocukluk devremde onlara yardım eder, onlarla ilgilenir, evime katkıda bulunurdum. Ayrıca okul devremine kadar, okul çağına kadar böyle çocukluk devrem geçti. Okulu Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum ve ilkokulda bitirdikten sonra aynen babama, anneme yardımcı olma şartıyla bunların yanında hem tabakçılık hem ayakkabıcılık, yani köşker dedilerdi eskiden, şimdi ayakkabıcıya köşker derlerdi.
Evet, evet. Evet.
Ve bunların yanında ayakkabı tamiri, ayakkabıyı dikmeyi, deriden ayakkabı yüzü çıkartmayı, bunları öğrendim. Tamamen. Fakat babam ile nüfusu çoğalınca, üç kardeşler, babamın nüfusu çoğalınca bunlar artık geçim sıkıntısı başladı. Ve geçim sıkıntısı başlayınca bana artık bunlara yardımcı olma çabası düştü. Ve bu arada babamla yardım olmak için ayak dükkanda çalışır, evde çalışır, bahçelerde kayısı, dut toplar, bunlarla gene yardımcı olurdum. Böyle hayatım askerlik çağına kadar Amelelik, işçilik, bu çağda hem babama yardım etmek için bunlarla uğraştım.
Efendim konuşma arasında tabakçılık dediniz. Tabii bildiğimiz bu e, mutfakta kullanılan tabaktan söz etmediniz herhalde.
Yok, e, deriyle alakadar.
Deriyle alakalı olan, evet efendim. Evet.
Deriyle alakadar olan deriyi alırız, işleriz, tabakhaneden geçiririz ve deri ayakkabı yüzü olarak meydana getiririz. Evet.
E, kışlar nasıl geçerdi sizin çocukluğunuz döneminde?
Kışlarda çok ağır geçerdi. Yani Rasim Soylu, Baba Yiğit, bıyıklı. Biz artık Hacı Derviş Mahallesi'ne Cumhuriyet İlkokulu'na giderken yürümek kardan zorlanırdık. O önümüze düşer, yol açar ve Cumhuriyet İlkokulu'na kadar Hacı Derviş'ten Cumhuriyet İlkokulu'na kadar önümüzden geçer, bize yol açardı.
O kadar e, yüksek e, kar yağardı.
O kadar, o kadar büyük yani kardan yürümemiz yani çocuklukta kesin değildi. Ama o büyükler, o zaman okulda okuyanlar baba yiğit, bıyıklı bıyıklı adamlardı. Rasim dediğimiz, o da Hacı Derviş Mahallesi'nde otururdu. Uluköprü dediğimiz çarşıya yakın bir mev- mevkideydi. Bu arada böyle çocuk devrimiz yani meşakkatle geçti.
Evet. Çocukluk arkadaşlarınızdan hayatta olan olmayan e, kimler vardı? Onlardan e, isimlerini zikredebilir miyiz efendim?
Şimdi hayatta olan Şemi Eren, bu okul arkadaşımızdı. Rasim Soylu okul arkadaşımızdı. Ilıcak'tan Karabekir derdik. Hacı Mina'nın oğlu Karabekir. Şimdi büyük zenginlerimizden.
Rönesans e, Holding'in e, evet e, yönetim kurulu başkanının babası.
Evet. Onlar, onlar bizim okul arkadaşımızdı. Ve bu arada işte bunlar çok arkadaşlarım var ama bu kadar da artık yaşlandığımız için aklımda tutamıyoruz bunlar.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah. Peki o dönemde e, okul, e, Cumhuriyet İlkokulu'ndaki öğretmenlerden hatırladığınız var mı efendim?
Ee, Papazoğlu, Rüştü Papazoğlu. En örflü, en e, hatırda kalan bir isimdi. Okulda, okula vardığımız an bir defa kapıdan girmek için selam vermeden içeri girmek yasaktı. Öğretmenleri yolda gördüğümüz an selam vermeden öğretmenin önünde geçmezdik. Öğretmen bize bir tokat attığı an, bir şey yaptığı an Babama gelir söylerdim. Baba öğretmen dövdü beni. Aferin oğlum, iyi etmiş. Bir de kendi döverdi. Acaba suçu neydi? Bunu biliyor musun? Ama biz çocuk döneminde haylazlığımız belli zaten çocuk dönemi.
Evet. Evet.
Öğretmenlerin bu şekilde davranması bize zor gelirdi ama zor değilmiş. Gerçekten hakiki bir eğitimmiş.
Evet.
Ben bunu öğrendim. Öğretmen kızdığı an gelip babama şikayet etmek bizlerde yoktu.
Evet. Efendim e, gerek çocukluğunuz gerekse e, askere kadar olan döneminiz içerisinde, gençliğiniz dönemi içerisinde e, tabii insanlar evde banyo yapıyor kuşkusuz. Çah dediğimiz bir e, sistem vardı, çok güzel. Bunun dışında yazları Tohma'da nerede yüzerdiniz? Nereler vardı?
Tohma'da ekseri çayır tarla dediğimiz Tohma yani, yani Ilıcak mevkiinin e, Ayvalık yoluna giden Kuluncak Deresi'nin karşısındaki Tohma Çayı'nın karşısında şimdi Şemere'nin şey çiftliği var. Hükümet binasının altıydı.
Evet.
Orada gençler toplanır, güreş yaparız ve ondan sonra da ırmakta yıkanırız.
Evet.
Tekrar gene çıkar, güreş yapar, oyun yapar. O zamanki oyunlarımız çok meşhurdu. Kazgıç oyunları. Yani bir kaz ağacı alıp bir yer toprağa saplayıp öbür adam da o ağacı düşürmek için onun dibine o kazgıcı gene atardı. O kazgıç düşerse yere kazanırdı.
Evet. Evet.
Sonra güreşlerde bir, bir, bir oyunu, hani bir bir oyunu, eşek oyunu dediğimiz oyunlarımız vardı.
Dört dömbelek. Evet.
Saklambaç oyunlarımız vardı.
Evet. E, şimdi efendim e, tabii ki çocukluk ayrı, diğer e, dairendeki gençlik veyahut da çocukluk e, dönemi zaten birbirine çok benzeyen diğer e, söyleşi yaptığımız büyüklerimizden de edindiğimiz bilgiyle örtüşüyor aynı. E, askerliğe mi ondan sonra şey yaptınız? Okul bittikten sonra e, çalıştık. Okul bittikten sonra o gençlik döneminde e, yine köşkerliğe devam mı ettiniz?
Köşkerliğe devam ettim. Hem köşkerliğe devam ettim, hem de o anda e, ayakkabıcı olduğum için Uzun Yayla Pınarbaşı taraflarında rahmetli Mehmet Ali Şahlar dayımla Uzun Pınar'a gider, orada ayakkabı tamir yapardım. Hem dairede de çalışır ve oralarda da ayakkabıcı tamir eder. Yani evimizin bir ihtiyacı gidermek için çabalardım.
Evet.
Yani hiç boş durmadım. Askere gidene kadar ırgatlık da yaptım, amelelik de yaptım, ustalık da yaptım. Hükümet binası yanmıştı. Onun temelinde çalıştım.
Yeni yapıldı, yapılan binada.
Yeni yeni yapılan, eski yanmış binanın yerine yapılan
Evet.
O dönemde tabii siz hatırlıyorsunuzdur. Niye yanmıştı ya da günlerce sürmüş denil- deniliyordu.
O anda bizim hatırladığımıza göre evimiz karşı tarafta olunca bir alev çıkmaya başladı. Biz hemen hükümetin yanına geldik. Yangın üst taraftan başlamıştı. Hep çam kozalaktan yapılan ahşap bir binaydı ki hep ardıç.
Evet. Efendim askerlikten önce mi evlendiniz, sonra mı evlendiniz?
Askere e, tahmin ederim bir buçuk sene kala evlendim.
Evet.
Ve bir buçuk sene zarfında bir çocuğum dünyaya geldi. Emin çocuğumun yani koklamadan askere gittim.
Evet. Evet.
Askerde İzmir, Narlıdere, Sıhhiye olarak işe başladım. Fakat sıhhiyelik göstermiyorlar bana. Elim yatkın olduğu için İzmir Narlıdere'de yeni bir kurulan istikam, orada bizi usta olarak çalıştırmaya başladılar. Elim de yatkın olduğu için ben ustabaşı olarak <laughs> oraya
Evet. Yani inşaat ustası olarak.
inşaat ustası olarak, yani ders nizam yerlerini yaptırıyorlar.
Evet. Evet.
Ve böyle bizi artık e, usta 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 diyerek askerleme yakın bir zamana artık yol, kumandana yalvardım. Kumandanım ben sıhhiye olacağım.
Evet.
Ben usta olmayacağım diye yalvardım. Benim e, bölük komutanı beni inşaattan aldı.
Evet.
Fakat inşaattan aldı, tabur kumandanımız vardı. Bu şeyleri, inşaat yerlerini gezerken beni görmüyor. Nerede bu Mevlüt Ustam? <laughs> Diyorlar ki gelmedi. Emin olun bir toplantı yaptı, tadilat yaptı. Beni çağırdı. Kumandan da çağırdı. Bu bir numaralı bölüğümün ustasıdır. Bu iş başına. Emin olun ağlayarak tekrar biz inşaata başladık.
Evet.
Yani askerliğimi böyle hem sıhhiye hem inşaat ustası.
Evet. Evet. Yani hem binaları tedavi ettiniz hem insanları, işte askerleri.
Bina, bina, bina değildi.
<laughs>
Hep ders nizam yerleri.
Biliyorum şey yani en azından baraka şeklinde, baraka gibi değil mi?
Askeriyenin
Evet.
orada bir hatıram var.
Tabii buyurun.
Yemekhane yapıyorlar. Ben de ustabaşıyım ya. Yemekhanenin dağın eteğine bir yer düzledim. Ham toprağın üzerine betonu döktüm. Yardımcılarım yapıyor. Ben bunlara tarif ediyorum. Dağa bir yağmur yağdı. Binayı çatısına kadar çıkarttım. Ama o anda bir yağmur yağdı. Alt toprak. Üstten dağdan gelen sel Evin altını boşalttı.
Hmm.
Yemekhanenin. Yemekhane yıkıldı. Tabur kumandanı geldi. Allah! Yani bu kadar öfke. Valla sen, sen herhalde iki gün içerisinde tekrar o yemekhaneyi yaptık. Yani böyle gene aynı yere.
Farklı başka bir yere yaptınız. Aynı yere.
Aynı yere fakat daha zemini, zemini sağlam, zemini kuvvetli yaptık o zaman.
Yine yağmur gelirse. Evet. Ha, zemini sağlamlar. Evet. Evet.
Eskiden toprağın üzerine koymuştuk.
Evet.
Ama şimdi taşın <laughs> üzerine koyduk. İşte böyle askerlikte bu zamanın böyle iki sene, yirmi dört ay askerliğim bitti ve Darendiyemize geldim.
Askerlik bitti. Evet.
Ve Darendiyemize geldim ama geçim sıkıntım, babam birin darlığı beni muzdarip etmeye başladı. Ne yapalım? Rahmetlik Emin dayım, Emin Çavuş derlerdi. Dayım, seni dedi ben e, Ankara'ya yollayayım. Hayırdır dayı? Orada dedi bizim ihmal, ihvan, ihvan dedikleri arkadaşlarımız var. Onun bir mağazası var. Oraya seni tezgahtar yollayacağız. Rahmetli Hacı Senem vesile oldu. İşte onun çocukları Sivas'ta Zulgarni Sabit çocukları vardı, toptancı. Ankara'da Abdurrahman Karakuş, Balabanlı. Onun yanına beni dükkanına tezgahtar olarak yolladılar. Evinin altında, Abdurrahman Karakuş'un evinin altında bir kömürlük dediğimiz eski, emin olun orada bir göz ailemle beraber yemekhane, yemeğimiz orada.
Mutfak orada, hepsi bir oda.
Banyomuz orada. Hepsi orada, yatağımız orada. Emin olun buna katlanarak hayatım orada hemen hemen on sene geçti.
Evet.
Ben orada çok zorluklar çektim. Yani çok sıkıntılar çektim. Ama yılmadım. Bu arada hem tezgahtarlık yapıyorum, hem de pazar günleri pikniklerde top satıp,
Hı hı.
o zaman top oynarlardı pikniklerde, yeni moda.
Evet.
Onları götürürdüm pazara. Çocuklarla beraber hem piknik yaparlardı, hem de ben top satar para kazanırdım.
Evet.
Bana orada arkadaşlar, ya sen tezgahtar olacak adam mısın? Sen, sana mağaza açalım, kendi işine bak. Emin olun beni tezgahtarlıktan soğuttular. Baş tezgahtarım, gözdeyim. Maaşım kuvvetli.
Evet.
Neyse artık benim zihnimi çaldılar arkadaşlarım. Ve tezgahtarlığı bıraktım. Abdurrahman Kardeş, oğlum niye gidiyorsun? Sebep nedir? Seni incittik mi? Yok. Ben çalışmayacağım. Kapıya koydum. Yani dışarıda mağaza açıp da bana mağaza açanlar diyenleri, fakat bu şeyde yanılmışım. Ayrıldım. Ankara'da annem var, çocuklar var.
Evet.
Ev kirada. Maaş yok. Ne yapacağım? Şaşırttım kaldım. Bana iş verecekler, iş yapacaklar, iş açacaklar. Beni gördüklerinde ne yapayım ya? Ya hani bana dükkan açacaksınız? Ya işte elim dardı da işte böyle şöyleydi, bahaneler üretmeye başladılar.
Evet. Yani gaza getirme derler ya. <laughs> Evet.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Fakat hatam, şey, el sözüne kanmayacakmışım ama biz çare bulamadım. Artık bir tablo aldım.
Evet.
Esnaflardan çakı, çakmak, tesbih, yani hırdavat çeşitlerini pazarlarda satmaya başladım. Bunu gören, o ya çok iyi iş yapıyorsun ya. Tam işte kendi işin yani, elin içinde çalışmaktansa artık ben yani affedersin bunlara kızıyorum. Hani ya bana sen dükkan açacaktın? Ben bu pazarda yağmurun altında, çamurun altında rezilliğimi sen görüyorsun. Hep bahane bahane, baktım ki çare yok. Gene bir e, Ispartalı, Allah rahmet eylesin, Süleyman Yegin Halefleri diye bir firma vardı. Bunların yanına tekrar tezgahtar olarak beni çağırdı. Onun yanına gittim fakat eyvallah dedim. Yani sevindim. Tekrar Abdurrahman Kardeşim oraya gitmek istemiyorum. Beni çağırıyor ama onurum, onu şey yapmıyor beni. Kamçılıyor. Ya çıktın niye gidiyorsun? Yani o Süleyman Yegin Halefleri çağırınca sevindim. Orada iki sene kaldıktan sonra firma artık iflas edecekmiş herhalde ki bize dediler ki servis arabalarını size taksit verelim. Dört tane servis arabası var. Tezgahtar olarak bir bana verdiler. Üç tane de şoföre verdiler. O arabaları bize taksit taksit işte Ankara'da toptancılığa başladım. Mal alıp mal satıyorum bakkallara. Fakat çok iyi işim. Çok güzel işim. Ankara'da Keçiören Aktepe semtine ev yaptırdım.
Kardeşimi çağırdım, dükkan açtım. Eniştemi çağırdım, dükkan açtım. Bu servisçilik beş sene kadar devam etti. Fakat çok, yani şöyle diyeyim, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ya da yetmiş sekiz civarında kadar bu şeyim gitti. Devam etti. Fakat çok güzel para kazanıyorum. Durumum çok iyi. Gıpta ediyorlar. Burada anneme, babama yardımcı oluyorum. Kardeşlerime, eşime, dostuma emin olun. Hep yardımcı oldum.
Evet. Ama evet.
Mevlüt Ağa, Mevlüt Ağa diye beni geldiğimde yere koymazlardı. Mevlüt Efendi geldi, Mevlüt Ağa geldi.
Evet.
Ondan sonra kardeşim yetmiş dokuzda komiserdi.
Evet.
Bunu vurdular. Sağ sol döneminin en şiddetli zamanı ki orada öyle bir şey ki mahalle sağcı solcu.
Bu dönem. Evet. Evet.
Bir mahalle sağcı, bir mahalle solcu.
Evet.
Hastanenin bir hastane sağcı, bir hastane solcu. Emin orada hayatım söndü. Beni sol, sağcı olarak biliyorlar. Sağcı olmamın sebebi de namaz kılmam, oruç tutmam. Hiç kimseyle bir şeyim yok. Sağcıya da mal veriyorum, solcuya da mal veriyorum. Benim hiçbir sıkıntım yok. Ama evimi yakmaya başladılar. Yakacaklar. İş yerlerini yakacaklar. Çaresiz oldum artık. Ne yapayım? Evimi sattım. Yarısı parasını aldım, yarısını alamadım. İş yerlerini devrettim. Senet aldım. Senet verdim. Bir iş ticaret halinde alacağın da oluyor, vereceğin de oluyor. Darendi'ye geldim.
Peki buraya dönüş tarihiniz ne zaman oldu Darendi'ye? O vakadan sonra? Hangi yıllar?
yetmiş sekiz
O zaman on iki Eylül siz buraya geldikten sonra oldu.
seksende burada ihtira oldu.
Hmm, siz buraya geldikten sonra oldu.
Geldikten sonra ihtira oldu.
Evet.
Ben işte bir sene olmadan yetmiş dokuz seksende buraya geldim. Yani sen yetmiş dokuzda geldim, seksende ihtira oldu.
Evet.
Ama keşke gelmeseydim. O evler, ev yerlerim. Şimdi apartman olmuş. Evi sattım, parasını almadım. Dükkanları sattım,
Kısmetten ileri olmuyor demek ki, ne kadar da şey olsa artık mutlaka.
Ben son olarak şunu söylüyorum ki hayatta sebat.
Evet.
Bir işte sebat edecekmişsin.
Kanaat ve sebat.
Evet, bu işte olmadı diye birine, olmadı diye bir işe, olmadı diye bir işe sıçrarsan muvaffak olamıyorsun.
Hiçbirinde muvaffak olamıyorsun. Evet. Tek şeyde sebat etmek lazım. Doğru.
Örgücülük yaptım. Bir numara örgücüyüm. Makinem burada daha hala durur.
Evet.
Çok şahane e, iş pantolonu dediklerini, kazak, e, eşarp makinede örüyorum.
Burada ne var onu devam ettirseydim veyahut da daha bunu geliştirseydim. O iş olmuyor diye o işi olduğum gibi bırak. Şoförlük yap. Ya git bir minibüs al.
Evet.
Daha ilerisini al.
Evet.
Maliyeden kaçmak var mı?
Evet. Taksicilik yaptığınız dönem içerisinde böyle başınızdan geçen ilginç bir olay oldu mu?
Çok olaylarım oldu. Yani bu taksilikte çoğundan para almadım.
Evet.
Taksiye biner, gider, parası yok. Canı sağ olsun derim. Sonra öderim der. Öyle gider. Bir anım daha var ki taksilikte öyle bir ilginç. Burada bir arkadaş geldi. Taksim'e bindi. Beni dedi Yeniköy'e.
Ne gerekiyor?
Beni Yeniköy'e götür dedi. Bindirdim. Yeniköy'e vardık. Orada Yeniköy'de dede var. Dedenin evine oturduk. Çayımızı falan içtik. Aradan yarım saat geçmeden hadi gidelim dedi. Bir heybe. Arabanın arkasına attık. Darende'ye geldim. O anda burada Darende'de şeyle askeriyede kirpiler geziyordu. Yani yol kontrolü.
Evet.
Beni dedi şeye götür, Hekimhan'a. Ben dedi köyün içine götür. Dedim ki yok, ben köyün içine girmem. Asfaltta ineceğim. Şimdi o zaman da tam sol sağ şeyi ki korkmaya başladım.
Evet.
Elimde bir şeyim yok, silahım yok, bir şey yok. Adam dedi ki yok ben gitmem köye. Dedi ya şu köyün kenarına götür dedi beni. Asfalttan içeri girdim. Arabadan indi, para elini cebine soktu. Silahı çıkarttı. Ne parası dedi. Emin olun artık ne diyeyim, daha bir şey diyemem. Döndüm. Tekrar Darende'ye geldim. Böyle anılarım. Bir de bana bir arkadaş, bayan, yabancı, hamile. Doğuracak. Ben yetiştir dedi. Ya yabancı olsa gerek ki, emin olun buradan arabadan Malatya'ya girdim ama sinyalleri yaktım, kornayla Malatya'nın dört yola vardım. Korna her taraf durdu. Ben geçeceğim. Önüme bir taksi fırladı. Taksiye vurdum. Fakat tekerine vurmuşum. Benim ön far lambaları falan kırıldı. Ya Rabbi, kimse de yok. İndim. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum ve ben çarptığım adam var.
Adam ehliyetsizmiş, o kaçmış. Hmm. Tekrar kimse olmayınca tekrar bunu hastaneye götürdüm, indirdim. Para para yok, emin olun. Tekrar Malatya'dan sanayiye girdim, lambayı falan yaptırdım. Buraya geldim, aradan bir hafta geçmeden bir ceza geldi bana. Tehlikeli araç kullandığından <laughs> dolayı ben iyilik yaptım ama
Evet. Peki o sizi götüren hanımefendi de demedi mi ki ya ben böyle bir ücretsiz olmaz bunu sonradan falan hiç dönüş yapmadım mı?
bir şey yabancı, yabancıydı yani. Çingenlerden miydi artık dedi ki ben hastaneye zor yetiştirdim kadını.
Hı.
Ben böyle hatıralar çok oluyor.
Evet, evet.
Taksiye biniyor. on liralık yere beş lira var diyor. Kardeşim beş lira yakar zaten.
Tabii. Şimdi Mevlüt amca bu e, anıları, hatıraları inanın e, günlere bile e, şey yapsak sığmaz. Uzun bir e, maraton insan yaşamı. Ama biz ne yapalım? Şimdi e, sizden en son olarak şunu alalım. E, önümüzdeki e, süreçte ülkenin e, yönetimine diyelim, ülkeyi geliştirecek, götürecek yeni nesile nasıl bir e, tavsiyeleriniz olacak? Onlar neye dikkat etsinler bu ülkenin gelişmesi, insanlık e, noktasında, güzellik noktasında ne, neler yapsınlar?
Bizlerden biraz daha yaşlı ve olgun adam. Oğlum cennette yaşıyoruz dedi. Şimdi gençler bunu görmedi ya.
Evet.
O kıtlığı, çay yok, şeker yok, benzin yok. Bunları hiç görmediler.
Evet.
Gençler diyor ki ya nasıl yaptı ya, nasıl olur? Oğlum eskiden bir hasırımız vardı diyor. Hasır kilim. Ocakta yemeği pişirirdik. Ateşiyle de gelir o kürsü dediğimiz herhalde gençler bilmez kürsüyü. Bir sandalyenin masanın üzerine bir yorgan atmak demek yani. Orada dedi ki oğlum dedi, hasırınız var. Bir de kiliminiz var. Olmadı bir de halınız var. Olmadı oğlum bir saçaklısı olsun. Olmadı oğlum renklisi olsun. Oğlum dedi kaç tane nüfusunuz var dedi. Beş nüfus. Hepinizin telefonları dedi. Hep ne telefonu? Başım var mı dedi. Hep üç milyarlık, beş milyarlık telefon. Oğlum bizde ne telefon vardı. Akşam gelirdi masal kitaplarını meydanlarda, o köy meclisi odalarında okurlardı.
Evet.
Biz dinlerdik.
Yani sizin kısaca anlatmak istediğiniz şu, biz yokluk yıllarını geçirdik. En azından şu kadar mukayese <coughs> edebiliyoruz. Şu anda daha güzel yaşam şartlarımız çok güzel. Bunun kıymetini bilsinler. Saygı, sevgi ve muhabbet içerisinde bir yeni Türkiye'yi oluşturalım diyorsunuz.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Evet.
Bir de sonra hayatta sebat, sebat, sebat ileri.
Evet.
Yani geride kalmayacaksın. Devamlı ileri görüşlü olacaksın.
Evet.
Bir işte sebat edeceksin.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, Çabamız Olsun Biraz Geleceğe Kalsın Miras adlı programımızın bu defa konuğu Mevlüt İnal'dı. Mevlüt İnal bize geçmişle ilgili, kendi hayat tecrübeleriyle ilgili bilgiler verdi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bir başka programda başka bir konukla buluşmayı umut ediyor. Hayırlı günler diliyoruz efendim.